Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Bugün size arkadaşlarım çok güzel bir şiir okuyacaklar. Ben dinledim. Çok hoşuma gitti. Hadi şimdi sıra sizde.
Sabrın sonu selamet, sabırla buna devam et. Ayşe, Hasan, Fatma, Ahmet, sabır bize bir nimet. Sabrın sonu selamet, sakın etme şikayet. Aman üf püf deme, sen yoluna devam et. Sabrın sonu selamet, vardır bu işte bir rahmet. Sabır değildir zahmet, sabrın adıdır gayret. Sabrın sonu selamet, sabırla buna devam et. Ayşe, Hasan, Fatma, Ahmet, sabır bize bir nimet. Sabrın sonu selamet, sakın etme şikayet. Aman üf püf deme, sen yoluna devam et. Sabrın sonu selamet, vardır bu işte bir rahmet. Sabır değildir zahmet, sabrın adıdır gayret.